iki bin üç yılında Yıldız Holding tarafından piyasaya sürülen Cola Turka, tanıtım, pazara giriş ve ürünü tutundurma çalışmalarında agresif bir reklam kampanyasıyla rekabetçi fiyat uygulamasını yerli ve milli olma unsuruyla birleştirdi ve kısa zamanda hızlı bir ivme aldı. O zamanları hatırlayanların hala hafızalarında yer alan ilk reklamlarında Chevy Chase oynamıştı. Ve reklam o kadar büyük ses getirdi ki Cola Turka bir anda Türkiye'nin en çok merak edilen ürünlerinden birisi olmayı başardı. Reklam yayınlandıktan ve ürün piyasaya sürüldükten sonra neredeyse ertesi günü müthiş bir ilgi gördü ve böylece Cola Turka içecek piyasasına ciddi bir giriş yaptı ve satış rekorları kırdı.
Coffee?
Oh, Johnny, how are you?
Hey, look.
How's Yenga doing?
Yenga.
Yenge, man, your wife.
My wife's fine.
How's Çoluk Çocuk?
Who?
Çoluk Çocuk. What's with you today, Johnny?
What do you mean? Are you all right?
Hey, did you see Sergen?
Second. No.
Sergen was unbelievable. You had to see him kick that goal, man. He was right in there.
No, I didn't see it.
Beşiktaş, man, your team, Beşiktaş.
Beşiktaş. <laughs> What's Beşiktaş? What are you drinking here anyway?
Yeah. Cola Turka, man. You haven't tried.
Oh.
Oh, that tells me why you're acting weird.
Yeah? Turka.
Cola Turka. Cola Turka.
Cola Turka.
Co- no, that's coffee.
Oh.
Cola Turka is what you want.
Cola Turka. Check, please.
Bendenson.
Huh?
Bendenson.
Bendenson.
Bendenson. Bendenson.
üç litrelik şişe gibi farklı ürünler çıkartarak tüketici alışkanlıklarını şaşırtması ve ezber bozması, kutu ya da litrelik ürünleri rakiplerinden daha ucuza sunması ve yerli malı konseptini kullanması rekabet ve pazarda tutunma stratejisinin ana iskeletini oluşturuyordu. Strateji başarılı oldu ve Cola Turka satış rekorları kırmaya devam etti. Hatta öyle ki kuruluşundan iki yıl sonra iki bin beş yılında pazarda ikinci sıraya yerleşti. Cola Turka pazara girmeden önce Coca-Cola yüzde altmış altı, Pepsi ise yüzde yirmi iki nokta dokuz oranla pazar payına sahip iki ana aktördü. Cola Turka iki bin altı yılında yeni imaj kampanyasında hep beraber temasını işledi. Cola Turka'nın logosu ve ambalaj tasarımları da Hollywood'da yaşayan ünlü Türk tasarımcı Emrah Yücel tarafından yenilendi. Cola Turka iki bin beş iki bin on bir yılları arasında Beşiktaş futbol ve basketbol takımlarına sponsor oldu. Rekabette ve özellikle pazara girişte düşük fiyat politikası çok iyi uygulandı. Fakat düşük fiyat politikası çoğu zaman sürdürülebilir değildi. Bir süre sonra düşük fiyatların negatif etkisi hissedilmeye başlandı ve alternatif çözümler arandı. Ülker düşük fiyattan kaynaklanan negatif etkiyi kırmak için maliyetlerini gözden geçirdi. Kolanın maliyetini artıran en büyük kalem de şekerdi ve şeker piyasası spekülasyonları engellemek ve girdiği tüm üreticiler için aynı kalmasını sağlamak amacıyla devletçe sıkı kontrol edilen bir piyasaydı.
Game, take me out to the park. Buy me some peanuts and Cracker Jacks. I don't care if I never get back. For its root.
Dağ başını duman almış, gümüş durmaz akar, li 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 lum.
Gümüş de
I've had a very strange day today. Dat başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. La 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 la.
İçince kolanın turkalısını, turkalaşır böyle.
Ülker bu durumu değiştirebileceğini düşündü. Kolada kullanılmak üzere kendi nişasta bazlı şekerini üretme yoluna gitti. iki bin birden bu yana yürürlükte olan şeker kanununun bazı maddelerindeki ifadelere dayanarak şeker ve mısır şurubu üreten bir tesisi Cargill ile ortak kurdu. Coca-Cola ve Pepsi aynı şeyi yapamıyordu çünkü bu yöntemde her kola fabrikasının yanına bir tane de nişasta tesisi kurulması gerekiyordu. Cargill ile Ülker'in yüzde ellişer ortak olduğu Pendik Nişasta Sanayi, nişasta bazlı şekerin ara maddesi olan nişasta sütünü Cargill'den satın alıp Ülker'e sattı. Ülker de nişasta sütünü şekere dönüştürüp Cola Turka'da kullanarak maliyetlerde ciddi bir rekabet avantajı sağladı. Durumu fark eden rakipler Pepsi ve Coca-Cola şeker üretimi için devletten izin istediler. İzin verilmeyince Ülker'in dolaylı da olsa zaten bu işi yaptığını ileri sürerek rekabet koşullarına uymadığı ve yasal şeker kotasını aştığı gerekçesiyle Ülker'i şikayet ettiler.
Kola savaşları şikayetlerle resmiyete dökülünce Şeker Kurumu araştırma yaptı ve Cola Turka'ya bir yazı göndererek kota tahsisatı olmadığı için yapılacak üretimin kanuna aykırı olacağını bildirdi. Bunun üstüne Şubat iki bin beşte Cargill, Ülker'e nişasta sütü satışını durdurdu. Böylelikle Ülker'in nişasta bazlı şeker üretimi de sona erdi. Esas faaliyet alanı nişasta bazlı tatlandırıcı üretmek olan şirketlerde ilki olarak son ürünü ihtiyacı olanlara kota çerçevesinde satmaya başladı. Şikayetin sonucu olarak otuz küsür milyon liralık bir cezayla Ülker'in şeker operasyonu durduruldu. Ülker itiraz etse de durum değişmedi ve maliyet avantajı kaybolmuş olduğu gibi öngöremediği bir cezayı da ödemek zorunda kaldı. Ürünlerinde uyguladığı tutundurma çalışmasına yönelik düşük fiyat uygulaması ise hala devam ediyordu. Cola Turka çok büyük bir pazarlama ve reklam kampanyası ile ilk iki yılın sonunda Pepsi'yi de geçerek yüzde yirmilere ulaşan bir pazar payı elde etmişti. Bu büyük kampanyalara özellikle Coca-Cola çok ciddi karşılık verdi. Promosyon kampanyalarını hızlandırıp satışları arttırmak için bayilerinin karlarını arttırdı. iki bin üç yılında bugünün parasıyla iki liraya sattığı iki buçuk litrelik ambalajdaki Coca-Cola'nın fiyatını bir nokta yetmiş beş liraya indirdi. Coca-Cola bununla kalmadı. Altılı kutu kola yanında bir paket çekirdek, iki buçuk litrelik kolanın yanında da bir lira değerindeki gazozu ücretsiz vermeye başladı. En büyük darbeyi ise bir anda bayi kar payını yüzde on beşten yüzde otuza çıkarıp vadeli satışlara başlayarak verdi. Coca-Cola reklam kampanyalarında Türk markası olmadığı halde Türkiye'nin yapısına uygun reklamlar çıkarmayı başardı. Dünyanın birçok ülkesinde yaptığı gibi iyi bir lokalizasyon çalışmasıyla birçok Türk markasına kıyasla daha yerel, daha geleneklere uygun reklamlar yayınlandı. Karşı reklam ve kampanyalarla Cola Turka'nın pazar payı yüzde on beşlere geriledi. Düşük fiyat dezavantajı ile birlikte zorlanmaya başlandı.
Ayrıca Müslüman bir ülkenin markası olması sebebiyle Orta Doğu ülkelerine ihracatın fırsat olabileceği konusu ise tereddütle karşılanıyordu. Cola Turka, Türkiye pazarında dahi tutunma çalışmaları için ciddi pazarlama maliyetleri altına giriyor, rekabeti iliklerine kadar hissediyordu. Bu durumda yeni bir maceraya atılmak sağlam bir ülke ortağı olmadan mümkün değildi. Yerinde üretim daha mantıklıydı. Gelinen noktada Cola Turka'nın global marka olmak gibi bir hedefi yoktu. Ülke çapında artan maliyetleri ve fiyat rekabeti yüzünden bir yerden sonra agresif pazarlama ve reklam da kesildi. Ülker başa baş noktasını yakaladığı seviyede tutunma kararı aldı. Tarihler iki bin onu gösterdiğinde Ülker, Cola Turka'nın pazarlamasında tarihi bir karar alarak agresif olmaktan vazgeçtiklerini açıkladı. Global bir oyuncu ile rekabet edip kolada para kaybetmek yerine güçlü olduğumuz çikolata, bisküvi ve sakıza odaklandık açıklamasında bulundular. Bu açıklamadan sonra reklam rüzgarı kesildi. Cola Turka agresif pazar payı elde etmek ve bölgesel bir marka olma yolundan vazgeçti. Hatta yüzde on beş olan pazar payı giderek küçüldü. Sonunda elbette olan oldu ve bisküvi ve çikolata pazarında global bir güç haline gelmek isteyen Ülker'in sahibi Yıldız Holding, United Biscuit ve Godiva gibi markaları satın alarak dünyanın üçüncü büyük şirketi oldu. Satın almadan kısa süre sonra iki bin on altı yılında Cola Turka'nın yüzde doksan hissesini Japon şirketi Dido Drink Co'ya sattı. Cola Turka artık Ülker kamyonlarında taşınmayan ve dolayısıyla Anadolu'nun küçük köylerinde, kasabalarında bile zor bulunur hale gelen bir ürün oldu. Cola Turka şu anda bazı bakkallarda ve büyük toptancılarda hala satılıyor. iki bin üç yılında Türkiye'nin en büyük kola üreticisi olmak için pazara dahil olan markanın şu an pazar payı yok denebilecek kadar az durumda.